Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu yine bir kargo açılışı olacak arkadaşlar. Kargomuzu yeni teslim aldık. Hızlı bir şekilde gerçi geldi. Hızlı göndermesini beklemiyordum. Bakalım satıcı firma ürünlerimizi tam olarak göndermiş mi? Bu arada zarar görmüşler mi? Görmemişler mi? Hep birlikte inceleyeceğiz. Bu arada poşet açmakta zorlanıyor sanki. İşin esprisi olsun arkadaşlar. Satıcı firmamız ürünleri şöyle bir kutuya koymuş. Kutu da gerçekten bayağı kötü. Elektronik eşyalar arkadaşlar bu arada. Tek korktuğum şey kargoda zarar görmeleri. Satıcı firmaya söyledim. Zarar görmemeleri için önlem alması açısından. Şöyle poşetin içine koymuş. Poşet havalı değil bu arada. Tuhaf. İlaç koktu sanki. Sanki sinek ilacı koktu arkadaşlar. Arkadaşlar bir adet filtre, emi filtre diye geçen. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Normalde bu bulaşık makinalarında kullanılan bir filtre. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi. Tabii ki bu bulaşık makinesi Samsung'a ait bulaşık makinesi filtresi olarak satılıyordu. Ama ben farklı bir amaçla kullanacağım. Bu filtrenin amacı ne arkadaşlar? Bu aralar filtreye bayağı bir onunla ilgili videolar sizinle paylaşıyorum. Filtre olayı arkadaşlar özellikle elektronik devrelerinizin zarar görmesini önleyen bir olaydır. Yani sorunlu elektriği, parazitli elektriği, tam sinüs olmayan elektriği filtreleyerek cihazların ısınmasını, yakmasını, dengesiz çalışmasının önüne geçen bir olaydır bu. İçinde kutupsuz kondansatör ve bobinlerden oluşuyor. Elektronik ürünlerinizin dediğim gibi arkadaşlar ömrünü uzattığı gibi aynı zamanda sağlıklı, problemsiz çalışmalarını sağlayan bir olaydır bu. Noise filtre diye geçiyor. Aslında EMI elektrik filtresi olarak da geçiyor arkadaşlar. Bu tabii ki Samsung'a ait olduğu için EMI Nause filtre olarak da dillendirilebilir. Ama dediğim gibi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi zaten belirtilmiş bobin, kondansatör, topraklama yapılmış. Şöyle plastik bir kutu içerisine yerleştirilmiş şu vida. Daha sonra iç yapısını da göstereceğim açabilirsem sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir toprak hattı var. Kesilmiş sanki. Bir üründen kesilmiş. Toprak hattını görüyorsunuz arkadaşlar. Kesmişler. Bu ürün ikinci el değil, sıfır olması lazım ama niye toprak hattını kesmişler, o da ayrı bir konu. Toprak hattımız burada arkadaşlar. Normalde 3 çıkışlı olması lazım. 3 giriş 3 çıkış olması lazım ama toprak hattı kesilmiş. 2 adet artı eksi artı eksi çıkış arkadaşlar. Tabi bağlantıları ürün üzerinde gösterilmiş. Şöyle baktığımız zaman. Bu arada 12 amper arkadaşlar, 250 volt. T.V 1500 diye geçiyor. Madde Cihan her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, Nause filtremiz budur. L1N2 L1N2 Load Line belirtilmiş arkadaşlar. Şimdi diğer ürünlerimize bakalım. Bu birinci ürünümüz. Arkadaşlar normalde pahalı değil ama maalesef kurlardan dolayı ürünler artık pahalı olmasa da pahalıya satılıyor. Yaklaşık 60 TL'ye mal oldu ürün. Evet arkadaşlar, ikinci ürünümüz de bu. Gerçi meraktan aldım desem yeridir. Bunu niçin diye soracak olursanız sanki yamulmuş mu anlamadım. Çünkü satıcı firmada ne olduğunu bilmiyor arkadaşlar. Ürünün bir elektronik kart. Ben kartın tahminen tabii ki söylüyorum. Kartın tablet tarzı bir şey olduğunu düşünüyorum. Ama maalesef internette bir türlü karta ait verileri bulamadım. Kart herhalde satıcı firmaya gümrükten gelmiş. Yani büyük ihtimalle gümrük ihalesinden almış. Satışa sunmuş. Yani satıcı firmada kart hakkında bilgi sahibi değil. Umarım kartı sağlam tarafına ulaştırmış. Çünkü denemeden bir şey diyemeyeceğim. Gerçi baloncuklu poşetin içine sarmış ama kutusu içler acısıydı. Evet arkadaşlar. Kart şöyle bir kart. Bu arada biraz zoom'dan çıkalım. Yakından görmeniz açısından.
22 inç yani diye geçiyor. Kartın herhangi bir bilgisi, verisi yok. Bakalım bir isim var mı? İsim de yok arkadaşlar. Sadece 22 inç diye bir hafıza kartının üstüne bir etiket yapıştırılmış. Büyük ihtimalle bu işlemci arkadaşlar. Burada RAM'larımız söz konusu. RAM'lar var. Bu hafıza galiba diye düşünüyorum. Şöyle yakından zoom yapacağım sizler için. Buradan arkadaşlar adaptör girişimiz, kulaklık girişimiz, micro USB girişimiz gördüğünüz gibi. Şurada direkt modem özelliği var arkadaşlar. LAN kablosu girişimiz. Zaten bu parçadan modem girişi olduğunu anlaşılıyor. Şuradan HDMI çıkışımız arkadaşlar. Yani kart özelliği olan bir karta benziyor ama ne amaçla kullanılıyor, ne işe yarıyor? Ancak bunu ilerleyen zamanlarda deneyerek sizinle paylaşabilirim. Ne işe yarayıp yaramadığını kendim bizzat kontrol edip enerjisini verip sizlerle paylaşacağım. Şu an için kartın ne işe yaradığını ne desem yalan olur. Çünkü karta ait bir bilgiye bizzat kendim de ulaşmış değilim arkadaşlar. Şöyle üzerindeki bilgileri göstereyim merak edenleriniz için. AML diye bir işlemcisi var arkadaşlar. M-Logic AML 8726 Mix. Ondan sonra burada büyük ihtimalle RAM'lardır arkadaşlar. Şöyle RAM'ları yakından göstereyim. Nanay diye geçiyor. Bunlar RAM'dır tahmin ediyorum. 4 adet mevcut. Tabi bu konuda fikir ve bilgi sahibi olan arkadaşlar lütfen yorumlara yazarsa, bizi de aydınlatırsa, daha doğrusu benden sonra yani bu videodan sonra mutlaka sizden sonra da izleyecekler vardır. Onlara da bana da yol göstermek açısından yorum, fikir ve görüşlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman diyoruz, bilgi paylaşıldıkça güzel. Paylaşılan bilgi değerlidir. Saklanan bilginin hiçbir anlam ve değeri yoktur. Lütfen bilgiyi birbirimize esirgemeyelim. Paylaşalım arkadaşlar. Fikir ve görüşü olanlar daima yorumlara yazabilir. Yorumlar hepinize açıktır. Evet arkadaşlar, burada hafıza kartı olduğunu düşündüm. Bu da isimsiz ama VP diye geçiyor galiba. 2/2. Bunlar da tahminimce RAM'dır. 4 adet RAM'dan oluşuyor diye düşünüyorum. Belki de yanılıyorum arkadaşlar. Sonra şurada gördüğünüz gibi işlemcimiz. Bu arada arka tarafında küçük entegrelerimiz söz konusu. Güç kaynağı.
Transistörü. Evet arkadaşlar, kart bu. Dediğim gibi kullanıp sizlere daha sonra ayrıntılı bir şekilde paylaşacağım. Ne amaçla üretilmiş. Yani şu an bakıldığı zaman sanki bir tablet kartına benziyor ama tablet değil tabii ki. Çünkü üstünde LAN girişi olan, mikro ses çıkışı olan, enerji girişi olan, micro SD, HDMI çıkışı olan bir kart arkadaşlar. Kartımız bu. Sağlıklıysa, sorunsuzsa dediğim gibi ayrıntılı bir şekilde sizler için hem kendi merakımı gidermek için hem sizler için paylaşacağım. Daha sonraki videolarda takipte kalırsanız tabii ki. Arkadaşlar ikinci ürünümüz nedir? Onu da sizinle paylaşayım. Hatta daha doğrusu biraz pahalı. Bu kargo olayından dolayı biraz pahalı verdi. Şöyle bir transistörümüz arkadaşlar. 1.3 voltta 30 volt arası çalışan ayarlayıcı bir transistöre ihtiyacım vardı arkadaşlar. LM317 diye geçen bir transistör. Bunu 11 TL'ye sattı. Gerçekten çok pahalı sattı. İşte kargoyu tamamlamak için aldık. İhtiyacım vardı acil olarak. Başka yerden de almak yerine mecburi olarak aldık. Arkadaşlar görmüş olduğunuz ürünlerin tamamı 200 TL yaklaşık mal oldu. Tabi banka kuponları falan filan derken yaklaşık bana 100 küsürata mal oldu arkadaşlar. Bir de şöyle bir kart siparişi verdik. Bu da LED kontrol kartı arkadaşlar. Bununla da bir projede kullanmayı düşünüyorum. Şöyle kutusundan çıkartmaya çalışıyorum. Saat pili takılı. Büyük ihtimalle saat pili boşalmıştır uzun zamandır depolarda beklediği için diye düşünüyorum. Şöyle bir kart arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. HD markası arkadaşlar. HD A400S diye geçen 32 384. Şöyle bir işlemcisi mevcut. 3 adet çıkışı mevcut. Saat pili, yani hafızası için saat pili mevcut arkadaşlar. Yani programınızı yükledikten sonra büyük ihtimalle bu reset tuşu, elektrik bağlantısı, şöyle LED kontrol kartı arkadaşlar. Burada da yine tekrardan şuradan gösterecek olursak A4 yani 40S1 diye geçiyor. Pardon, S A40S diye geçiyor arkadaşlar modeli. Şöyle işlemcisinin üzerinden veri var mı? Yok, etiket yapıştırılmış. Bu arada tuhaf kokuyor kart. Poşetten çıkarttığımız gibi tuhaf bir koku yayıldı. Arka kısmında işlemciler var arkadaşlar. Daha doğrusu entegreler var. Şöyle yakından göstermeye çalışıyorum sizlere.
Yani sizler USB'sinden yüklediğiniz LED programınızı bu kart üzerinden LED'lere komut vererekten LED'lerin çalışma, yanma, kapanma işlemini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kartı da şöyle şuraya koyalım. Artı şöyle bir LED aldık arkadaşlar. Bu da bilmiyorum, fiyatı bana biraz pahalı geldi sanki. Şöyle gösterebilirsem. Arka kısmında gördüğünüz gibi arkadaşlar alüminyum var. 14 TL'ye mal oldu bu led. 30 wattlık diye biliyorum. Evet, 30-34 watt. 200 miliamper. Şöyle göstermeye çalışıyorum sizlere. Başka bir veri var mı diye. Kaç voltta çalıştığını denemedim herhalde. Normal atıl durumdaki evde kullanılan led lambaların herhalde enerjisini verebiliriz diye düşünüyorum. Tabi bunu ancak deneyerek, yanılarak şey yapacağız. Bu normal projektör ledleri arkadaşlar. Üstünde herhalde etiket var. Etiketi sökülecek. Çince yazılı. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz bunlar. Sizinle paylaşmak istedim. Şöyle zoom'dan çıkalım. Yakından göstereyim. Arkadaşlar filtremiz, hatta burada tarihi var. 2016 yılına ait bir filtre. Elektrik filtresi arkadaşlar. Elektronik cihazları korumakta gerçekten sağlıklı çalışmasına yarayan bir filtre. Bilmediğim bir kart arkadaşlar. Bilgisi olanlar varsa lütfen yorumlara fikir ve görüşlerini yazsın. LED kontrol kartımız. Bu görmüş olduğunuz kargo dahil bu ürünler 190 küsuratta maliyeti oldu. Her ne kadar indirimlerle almış olsam da pahalı gerçekten. Bu arkadaşlar ciddi anlamda uzun zamandır bu kartı satıcıda görmüştüm. Bu kartın ne işe yaradığını bilmediğim için, daha doğrusu satıcı bilmediği için ve benim tahminimce yani özellikle bir LED ekrana bağlayıp bir tablet olarak kullanılabilir düşüncesiyle. Çünkü HDMI çıkışı var. İnternet LAN bağlantısı var. Üstünde Wi-Fi bağlantısı yok. Micro USB ve tabii ki normal USB girişi yok arkadaşlar. Sadece micro USB. Yani USB ve HDMI çıkış ve girişlerin olmuş olması bu kartın aslında bildiğimiz tablet olma olasılığı var düşüncesindeyim. Tabii yanılıyor olabilirim. Üstündeki RAM ve işlemciler beni bu düşünceye iteliyor ama satıcı firma da bilmediği için satıcı firma toptan olarak herhalde bunları alıp satıyor. Ürün hakkında bilgi sahibi değil. Sadece merakımı gidermek için aldım. Ama şu görmüş olduğunuz LED driver kartı ve arkadaşlar şu filtreye ihtiyacım vardı.
Transistör de aynı şekil. LED lamba da projektör anlamda aydınlatmak için kullanacağım. Yani bu görmüş olduğunuz 3 adet kalem, pardon 5 adet kalemimiz 200 TL'ye günümüzün şartlarında alındı. Takdiri size bırakıyorum arkadaşlar. Size paylaşmak istedim. Sürçülisan ettiysem affola. Her zaman dediğimiz gibi bilgi paylaşıldıkça güzel. Bu konu hakkında fikir ve görüşlerinizi daima yazabilirsiniz. Yorumlar hepinize açık. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni paylaşımlarda buluşup görüşmek dileğiyle. Esen kalın dostlar. Yorumlarınızı, görüşlerinizi daima esirgemeyin. Çünkü sizden sonra izleyecek arkadaşlara da bu tarz videolar yol gösteriyordur. Yani benim eksiklerimi yorumlarda sizler tamamlayabilirsiniz. Her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar, bilgi paylaşıldıkça güzel. Paylaşılan bilgi değerlidir. Saklanan bilgi hiçbir anlamda değeri yoktur. Mutlu kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın dostlar.